Moments uh, of the descent of the Soyuz spacecraft under its chute and standing by for touchdown.
Soyuz'un yörüngeye yaptığı yolculuğun son anları. Uzay aracı birazdan yumuşak bir düşüş yapacak. Tepesindeki paraşüte tutunduğu güçlü halatların sağladığı yumuşaklıkla Soyuz, Kazakistan düzlüklerine iniş yaptı. İniş organizasyon helikopterleri aracın olduğu yere gitti, ekipler kozmonotları araçtan çıkardı.
And touchdown confirmed. The soft landing engines firing.
Sıfır yer çekiminin kaslar üzerindeki etkisi nedeniyle mürettebat taşınmak zorunda kalıyor.
The touchdown has
Engebeli yolda gider gibi etki yaratan inişe rağmen mürettebat iyi görünüyor.
his first space flight.
İki kozmonot ve bir astronot dünya yörüngesindeki Uluslararası Uzay İstasyonu'nda dört ay kaldı. Bu süre içinde yoğun bir programları vardı. Tatlı su balıkları ve küçük uyduları fırlatma denemelerine katıldılar. Kan ve saç teli üzerinde deneyler yaptılar. İstasyonun bakımında rol aldılar. Yeni bir kamera yerleştirip gelecek olan Rus laboratuvarı için hazırlık yaptılar. İstasyonda bıraktıkları arkadaşları Kasım ayına kadar yörüngede kalacaklar.
Kaba and Dog will uh, float into the field of view.
İstasyondakilerin yanına bir ay kadar sonra üç kişi daha gidecek.
This uh, were identified by the Environmental Systems Officer as uh, dust particles. That's not uncommon. It's just that the light.